Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery serimizin devamını oynayacağız. Ve haberiniz olsun ki artık daha iyi oynuyorum Murder Mystery'yi. Oynaya oynaya alıştım. Çok iyi oynuyorum. Murder alırsam vallahi içinden geçeceğim. Hatta şöyle bir profilimi de göstereyim. Dur, en alttayımdır kesin. Yok, en altta değilmişim. Bakın şimdi 6 kere Şerif Victorious olmuşum. Murder'da Eliminatus, yani kaç kişi elemişim onu söylüyor. 161 kişi elemişim. Incarnate Survivors, yani Incarnate olduğumda 119. Böyle profilim. 47. seviyeyim. Bakalım, yok. Neden mapler çıkmıyor ki? Lan zaten çıkmış ki. Şimdi oyun başlıyor. Hadi bir tane alayım lan. Girer girmez şerif oldum. Nasıl bir şey bu ya? Bu sefer biraz ballıyım ha oyunlarda da. Şerif falan çıkıp duruyorum. Şimdi yani o videoyu çektikten sonra çoğu zaman şerif olmuşumdur bayağı. Ama tabii şerif olmaya da şey yapmam gerekiyor. Daha ölme sesi geldi. Dur. Kim olduğunu şimdi bulurum onun. Sesler geliyor. Anam. Gelmese miydik da buraya? Yakından geliyor ses de. Şimdi kafamızı koparmasın bu. Allah, dibimizden geldi lan. Kim öldü? Lan. Dur, yanlışlıkla ona bastım. Silah çekecektim. Oho. Sensin değil mi lan? Yok, o değil. O olsaydı direkten gitmiştik. Alttan geldi ses. Kim? Kim? Hadi söyleyin, korkuyorsunuz mu? Kesin bu valla. Değişik değişik bakıyor lan. Bu değil. Tamam, onu biliyoruz. O ölüyordu. Ölüyordu. Bana ne haksızlık hocam. Hocam haksızlık. Görmedim ki. Adamla geri geri koşunca dikkatim dağıldı. Neyse, ben yeni tur başlayınca videoyu açarım. Evet arkadaşlar, döndüm. Şimdi o oyun bitti. Harita seçimi yapılacak. Ama ben oyuna bir arkadaşım varmış. Tabii o benden girmedi. Daha önce başka bir arkadaşım buradaymış. Ona değişik bir şekilde tıkladım. Tıklayınca da başka bir oyun moduna girdi. Neyse. Sıkıntı yok.
Otel seçin. Hadi murder olmak istiyorum ya ben. Şeriflik bize işe yaramıyor. Bir de otelde ben şerif olarak oynayabiliyorum. Ay, katil olarak olabiliyorum ancak. Şerif olursam şu açık alanlardan birinde oynayabiliyorum ancak. Hadi bakalım. Kapalı alanda ama murder olursam çok iyi. Oha! Ne oluyor lan buna? Oyunu bozduk galiba şu anda. Oyunun bug'ını bulduk. Bir şerif, bir katil. Bir şerif, bir katil. Bir şerif, bir katil. Kimse yok değil mi lan? O beni izliyordu. Hadi çok. Gel gel. Neredesin lan? Ölmüş. Öldürdük. Sessiz olun lan. Aa, bir an oyunda bir an kayıtta olduğumu unuttum lan. Ne korkuyorsun lan? Kim diyor kim? Benim ben, merak etme. Ben şöyle bir üstlere çıkayım da. Lan. Sen benim İyi dedi. Sen beni biliyor musun? Bulon. Allah seni. Keserim vallahi hepinizi. Gelin la gelin. Hepinizi keseyim ben burada. Gel gel. Gel gel sen de gel. Oha, kaç kişi bekliyor lan beni. Sır. Sır. Şak. Öyle bir şey yapamazsınız tabii ki. Ben öyle bir şeye asla izin vermem. Böyle kafanızı keserim ha. Lan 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 lan. Öyle sustururum seni. Allah Allah. Sen de ne geliyorsun kardeş? Kaç kişi kaldı acaba? Orada. Ne bekliyorsun lan orada sen? Ne bekliyorsun lan? Gel. Hadi atla. Kafamı koparmak için resmen ben şuna bir bıçak çek. Dur VS yazayım bari şuraya.
VS atacağız. Ben VS'nin alasını atarım kardeş. Hehe. Vuramaz ki o beni. Yes. Kazandık lan. Yuh. Yes. Kazandık. Kazandık lan. İnanamıyorum. Kayıttayım değil mi? Kaydım bozulmamıştır inşallah. Aynen buradaymışız. İyi. Kazandık la gördüğünüz gibi. Bu işler bizde. Vallahi efsane aldık. Normalde adamı kandıracaktım. Adamla bu oyunu oynayanların çoğu şey ya. İngiliz falan böyle Amerikalı İngilizce konuşuyor, yazıyor. Ben de VS yazdım. Belki VS atar dedim. Aa, banka seçilecek. Bankayı da çok seviyorum ha. Bir kez bankada öyle bir hatıram var ki bak. Ne olmuştu biliyor musun? Katil olmuştum. Ayda yılda bir. Sonra o dedektörden... Allah, katil çıkıyordum ha. O dedektörden geçtim işte. Ben katildim. Yanında da şerif vardı. O geçmişti. Onun şerif olduğunu biliyordum. Yani oradan geçtim ben de. Bir şey olmayacağını sandım. Ama geçince tek attılar adam bana. Bak ben de ötmedi. Bak bu sefer ötmedi. Bak ötmüyor. İyi. Katil kim lan? Boş yere sıkıp duruyor mu yoksa katil olduğunu biliyor mu? Sorry noob. Ben kaçar. Arkamdan takip ediyor kesin. Lan ben değilim, mal bu da. Kafama sıkmaya çalışıyor. Adam delirdi. Lan ne sıkıyorsun herkese? Öleceğim bak. İnşallah birisini vurur da ölür ya. Masum birisini. Katil de öldü. Katil de fena çıktı. Kim olduğunu biliyorsan valla öldür ha. Dikkat. Abo. Allah. Ortada katil. Benimle aynı bıçak taşıyor. İyi. O şu anda olduğunu, orada olduğunu biliyor kapının arkasında. O kadar da büyük bir mallık yapabileceğini zannetmiyorum da. Allah. Beni öldürüyordu vallahi. Abi beni öldürür bu. Fena.
Beni gördüğü an kafamı koparır. Ben de iyi kaçmasın. Oo, herkes öldürdü resmen. Ben buradan kaçamam ki. Sen ne oldun, ben kaçıyorum, hadi bay. Kaçtım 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 kaçtım. Şuradaki paraları da toplayalım da. Böyle hep 40 40 40 alalım. Katil bir kere buralarda. Şerif de oralarda. Burada olay yok. O adam la, o kadar parayı ne yaptın sen? Cebine attı resmen ya. Neyse ben de atarım şuradan iyi. Tabii oradan buraya geçmek beleş değil. Sıkıntılı. Oh. Lan full oldu. Yes. Allah. Aa, arkamda. Oha, 5 metre öteden kesti kafamı. Lan öldük mü biz şimdi? Neyse la, en azından katil falan olduk. Bakalım video süresine. 10 dakika. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere ve bu arada ayrıca 35 aboneye doğru, 40 aboneye doğru gidiyoruz. 34 aboneyiz. Bazen 34 oluyoruz, bazen 35. Arkadaşlar size çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyecektim. Ne oldu şimdi? Tamamdır. Görüşmek üzere. Bay bay.